Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Ee, burada e, taşlar var. Eski bir yerleşim yeri olduğunu andıran, belirten, belirtileri olan bir yer. Şöyle e, görüyorsunuz aşağı doğru. E, arkeologlarımız gelirler, burayı incelerler inşallah. E, burada bir şehir ortaya çıkabilir. Tabii ki ilk önce incelenmesi lazım. Burası Sorgun Tiftikköy yakınlarında bir yer. Ee, buna benzer bir yer de Sorgun Karakız mevkiinde var. Ee, arkeologlarımızın gelip buraları inceleyip tarihsel dokuyu e, tarihsel dokuyu ortaya çıkarmalarını umuyoruz. İnşallah güzel bir çalışma olur. Şöyle baktığınızda eski bir yerleşim yerinin olduğu e, dikkatimizi çekiyor, gözümüze batıyor böyle.